Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Cagliari ile Milan karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Cagliari ile başlayalım. Ligde oynadığı 5 karşılaşmadan 2 puan çıkarabilen Cagliari lig sonuncusu Empoli'nin 2 puan üzerinde, Milan ise 12 puanla ikinci sırada yer alıyor. Lider Inter'in 3 puan gerisinde olan Milan son maçında Hellas Verona'yı 1-0 ile geçmişti. 5 maçtır kazanamayan Cagliari'nin Milan karşısında da işini zor görüyorum. MS 21.37 19.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.